Gazilerimiz, şanlı tarihimizin yaşayan abideleri, destansı zaferlerimizin ebedi kahramanları, milletimizin bağımsız olma şuurunu diri tutan efsaneleri ve Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının ölümsüz destanlarıdır. Gazilerimiz, bu aziz millet dünya üzerinde var olduğu müddetçe bu topraklarda yaşayan herkes için bir onur ve şeref vesilesidir. Gazi, vatan sevgisinin sembolüdür. Şehit ve gazi, toprağı vatan, insanı ulus yapan değerlerdir. Bu vatan için canlarını seve seve vermiş aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, kahraman gazilerimizi saygıyla selamlıyoruz.
Tabii herkesin çocuğu kendine hasta. Ferhat ne bileyim yani çok ayrı bir çocuktu yani. Ne bileyim içinde bir cevher besliyormuş yani ben babası olduğum halde sonradan öğrendim. Kendi anne bir çocuktu yani, zararsız bir çocuktu. Vicdanlı, merhametli bir çocuktu yani. Yani daha doğrusu asker arkadaşlara bunu hep öyle anlatıyordu. Yani ne bileyim bir dağda şurada burada ekmeğini bölen, yemeğini bölen bir çocuktu yani. İyi bir çocuktu yani Ferhat.
Ankaralı Piyade Sözleşmeli Er Ferhat Muratoğlu. Gediktepe üst bölgesinde operasyon sırasında el bombasının kazayla patlaması sonucu şehit oldu.
yirmi dört on iki iki bin on yedide Hakkari Yüksekova'da şehit düşen Ferhat Muratoğlu'nun babasıyım. İsmim Şener Muratoğlu. Ankara'da doğmuşum. Annem babam Erzurum'dan Ankara'ya gelmiş. Ankara Altındağ doğumluyum. Ferhat da Ankara Altındağ doğumlu. Ego'da otobüs şoförlüğü yaptım. Bir müddet otobüs şoförlüğü yaptım. yedi sekizli yaptım. Sonradan Ferhat şehit düşünce bıraktım. Şimdi şehitliğe gidip geliyorum Ferhat'ın yanına. Ailemizde başka şehit yok. Bir şehidimiz Ferhat işte. Başka şehidimiz yok. İlk gördüğüm anda zaten Ferhat kundaktaydı yani. Kundakta geldi. Ya böyle canından bir can hissediyorsun ya. Yani ne bileyim yani etin, kanın, canın, dünyanın senin her şeyin yani.
Çok hiperaktifti Ferhat. Yani bir yastık atacağın zaman Ferhat o yastığı gelmeden bile engellerdi. Kendinden engellerdi yani. İki sefer dan aldı Ferhat. Tekvando bitirmişti. İki kişiyi rahat devirirdi yani. Yıkardı. Zaten bir seksen iki boyu vardı Ferhat'ın. Ortaokulu Ankara'da okudu. Ortaokul lise dışarıdan bitirdi. Erkek kuaförüydü. Erkek berberiydi. Ferhat tekvandoya yanlış hatırlamıyorsam on beş yaşlarında falan başladı. üç üç buçuk yıl gitti. Ya iki ya üç sefer Ferhat siyah kuşak bitirdi. Dan aldı. Ondan sonra bıraktı. beş seneye yakın kendi işini yaptı. Berberlik yaptı. Yeni mahallede çalışıyordu. İşte askerlik zamanı gelince askere gitti. Ferhat yani berberlik kötü bir meslek değil dedim yani. Elin emeği gözünün nuru dedim yani. Bence uyar dedim. O da beni dinledi o yıllarda. Berberliği tercih etmişti. Hatta kalfalık diplomasını falan aldı. Lise diplomasını aldı. Arkadaş ilişkileri çok güzeldi. Üç tane burada arkadaş vardı ama çok samimi arkadaşıydı üç tane. Çok seviyorlardı Ferhat'ı. Ferhat askerliğini, e, Acemi Birliği'ni Çanakkale'de yaptı. Usta Birliği'ni de Konya'da yaptı. Ferhat yapılı bir çocuktu. bir seksen bir boyunda yani yapılı bir çocuktu. Yani Türk Rambosu gibi bir çocuktu yani. Karakol komutanı Ferhat hani tezkeresine bir ay kala falan Ferhat'a demiş ki Ferhat demiş hani sen gitme sen gibiler bizim T S K'ya ihtiyacımız var diye. Yani sen bize yararsın, yarar bir çocuksun diyerekten komutanı Ferhat'a öncü olmuş bu sözleşmeliğinden ötürü. Ferhat tezkeresini aldı geldi. Aradan bir ay sonra ben posta kutusunda gördüm bu celpini, çağrı celpini. Amasya, Amasya'dan sonra Isparta'da eğitimini gördü. kırk beş gün Isparta'da gördü. Bir ay Amasya'da gördü. Oradan Hakkari Yüksekova'ya geçti. Tabii üç sene dört ay Ferhat dağdan aşağı inmedi. on beş gün karakolda, on beş gün dağdalardı. üçte bir tanesini anlatıyordu bize Ferhat. Öyle gün oluyordu ki üç dört gün biz Ferhat'ın üst üste e, telefona ulaşamadığımız oluyordu. Bize bulunduğu yerden misal mesaj yazıyordu, arıyordu, hatırımızı soruyor, tekrar kapatıyordu. Dağa çıkacağı zaman dört saat yürüyorlarmış. Yürüdükten sonraki gittikleri yerde telefon zaten çekmiyormuş, ulaşamıyormuş. Ama bizi rahatlatmak amacıyla yani gelmedikleri halde bir dört beş saat daha yürüyorlarmış. Geldik gibi gösteriyormuş kendisine. Şehit olmadan bir hafta önce ben Ferhat'ı e, rüyamda gördüm.
Bir dağın arkasında Ferhat, dağın arkasında çatışıyor ama ben de yanındayım. Ferhat'ta bir şey yok fakat çatışmada ben vücudumda olduğu gibi kanlar akıyor. Ferhat beni çekmeye çalışıyor. Dağın arkasına çekecek beni de yani zarar görmeyeyim diye. Uyandım iki gün sonra Ferhat'a ulaşamadım. Zaten orada işte rüya gördüğümün e, ya o günün ya bir gün sonra Ferhat, Ferhat şehit olmuş. Onun haberini biraz geç aldık biz. Hatta bir günde Ferhat dağda kaldı, karakola getirememişler. Sis vardı. Karlıydı, bayağı bir tipiydi, karlıydı. Batintepe üst bölgesinde şehit düştü Ferhat. Diyebilirim ki gördüğüm yerde Ferhat şehit olmuş. Karakolla e, dağın arası yedi kilometre. Sonradan e, helikopter gelmiş bir gün sonrasından hava şartlarından dolayı anca indirebilmişler Ferhat'ı. Saat e, akşamüstü on iki on iki çeyrek geçe civarıydı herhalde. Kapı çaldı. Bir üsteğmenimiz vardı. O zaman üsteğmendi. Şimdi herhalde tabii illaki rütbe de atmıştır. O geldi böyle böyle ama bize ilk önce Ferhat'ın şehit olduğunu söylemediler. Yaralı dediler. Ama ben dedim ki komutanım siz yaralıya gelmezsiniz. Yaralı dediler. Tabii annesi falan kardeşleri falan feryat figan olunca biz anladık yani. Ferhat şehit olduğunu anladık biz. Cenazesini e, uçakla getirdiler. Cebeci askeri şehitliğine defin ettiler. Tabii bize sordular nereye istiyorsunuz diye. Biz Cebeci'yi uygun gördük. Bize de yakın zaten. Her gün gidiyorum. Yani gitmediğim gün yok yani. Hele bilhassa ki cuma günlerini hiç kaçırmam. Böyle cuma günü, e, cuma selası okunduğunda hani derler ya böyle şehitlerin işte bir küçük bir penceresi varmış. O pencereden geleni gideni. Şehit aileleri de oraya gelir. Günübirlik gelen şehit aileleri de var. Yani dertleşiriz, otururuz. Duamı yaparım. Okurum. Vedalaşırım. Çıkar gelirim tekrar. Nisan ayıydı geçen sene. Çok yağmurdu. Bayağı bir yağmur yağıyordu. Vedalaşıp da otoparka benimle beraber geldiğini, otoparka arabamın yani arabasının yanına beraber geldiğini ben bot seslerini arkamdan böyle pat pat duyduğum ben hissettim yani. Ferhat elbisesine böyle bir ayrı bir kayışı vardı. Özel kendi kayışı vardı. Elbiseleri, ayakkabısı zaten orada. Bunları günübirlik boyarım, silerim. Ferhat şehit olduğunda şu ortadaki telefonu cebindeydi. Yani cebindeymiş daha doğrusu. İşte onu yaptırdık. Camı çatlak doğru yaptırdık. Ferhat'ın işte şehit olduğunda e, hücum yeleğinin içindeydi. E, elbisesine göre saati vardı. Şu parası da Ferhat'ın cebinden çıktı işte. Şehit olduğunda cebinden çıkmış arkadaşlara gönderdi.
Bu robot Ferhat'ın çocukluk oyuncağıydı. İşte şehit olunca bunu şöyle küçük bir tadilat yaptırdık. Çalışır vaziyete getirdik. İşte kafalık belgesi, Ferhat'ın atleti, tişörtü, iç çamaşırları. Ferhat şehit olduktan üç dört ay sonra Ferhat'ın e, ön kısmında böyle bir kutusu var, akvaryum vantuzu var. Onun içine çocuğun bir tanesi koymuş. Yani işte şu an burada biz nefes alıyorsak sizlerin, sizin gibilerin sayesinde diye. Yani bizi de oğlunuz, evladınız gibi düşünün diye böyle bir yazı yazmış koymuşlar teselli amaçlı bize. Ya ben de bunu kıyamadım atmaya. Getirdim Ferhat'ın e, vitrinine koydum. Yani hayata dair hedefleri çok vardı. Şimdi Ferhat e, dört yıllık bir sözleşmeliydi. sekiz ayı vardı bitmesine. üç sene daha dedi sözleşmeyi tazelettireyim. Bekçiliğe müracaat edeyim dedi. Ben de sen bilirsin Ferhat dedim ama annesinin razılığı zaten yoktu. Ferhat'ın hedefleri çoktu ya. Yani bir parça da olsa tabii illa ki kendimi toparladım yani. Şimdi yalan söylemeyin, ilk zamanki gibi olsa mümkün değil yani. Ne mümkün? Yani ateş bir düştüğü yeri yakıyor yani. Ama tabii zamanla Cenab-ı Allah sabrını veriyor. Ferhat Muratoğlu İlköğretimi diye okula verdiler Ferhat'ımızın ismini. Bir de parka verdiler Ferhat Muratoğlu Parkı diye. Cebeci Askeri Şehitliği'nde ben bir grup kurdum. Cebeci Askeri Şehitliği'nde bin dört yüz elli üç tane şehidimiz var. Eski veyahut da yani yeni. Ben o gruptan ötürü e, gazilerle ya da şehit aileyle hep irtibat halindeyim. Büyükşehir ekseri ben ararım zaten. Sandalyemize, masamıza, ihtiyacımıza, ne bileyim farklı bir şeye ihtiyacımız olur. Sağ olsunlar bize çok yardımcı olurlar. Şehit ailelerine çok değer veriyorlar. Ferhat'ı özlememek mümkün değil ki. Görmüşsünüzdür. Arabamın arkasında resmi var. Ee, içeride resmi var. Odaların hepsinde resmi var. Yani onunla yatıyorsun, onunla kalkıyorsun. Vatan sağ olsun diyorum.